Arkadaşlar şu anda bu kadar kartım var. Ve şurada durun, bekleyin. Geçebilirsem Allah, zor durumlardan geçiyorum. Evet. Bakın burada da vardı. Şurada. Bakın. Burada var. Daha bunları diyeceğim ama sığmıyor. O yüzden bunları toplayıp daha büyük alana şey yapacağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. YouTube açtım yeni. TikTok hesabım da var. TikTok hesabım 0123 Ensar Kalyoncu 212. Bunu kaydedin. Bakın arkadaşlar. Bu kadar yani. Bak bir de şurada şey var. Bakın. Allah. Bak. Nerede o? Bulabilirsem buldum. Allah. Kartların üzerine basarak gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Nerede lan? Hı. Bakın arkadaşlar. Icardi. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Ey Allah. Görüşürüz. Öptüm.